Merhabalar Yıldırım'da bugün size birlikteyiz arkadaşlar.
Ben kimim?
Bugün sizle birlikte bir Clash of videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle bir hesabımızı tanıtalım size hemen beş dakika içinde arkadaşlar. Oyunu iki üç haftadan beri oynuyorum arkadaşlar. Yeni indirdim. Güzel bir video olduğunu söylüyorum. Clash of sevenleriniz varsa yoruma çökerse sevinirim arkadaşlar.
Ben çıktım mı dışarı? Çıktım.
Yoruma yazsın. Sevenler varsa gelsin klanımızda bizimle beraber klan savaşına katılabilir arkadaşlar.
Tabii de çıkmadım. Normal kırtasiyeye gittim.
Klanımızı şöyle göstereyim. Tek yürek. Burada kod yazıyor. Sizin için biraz açık bıraktım arkadaşlar.
La vallahi kırtasiye gittim. Resim yaptım hatta bak şuraya.
Evet, şöyle basalım.
Ay durma.
Ee, güzel karakterlerimiz var. Evet arkadaşlar şöyle e, göstereyim size hesabı.
<laughs> Ne yapacağım?
Kolay bir hesap, böyle düzgün zor bir hesap değil. Yine o kadar geliştirilmiş bir hesap değil. Sizler de çok seviyorsanız arkadaşlar videoyu kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın.
Yemin et. Dur bekle. Camdan çıkacağım.
Bu tarz videoların gelmesini diyorsanız on beş yirmi like yeter benim için arkadaşlar.
Dur camdan bakacağım. Gizli olamaz.
Bu videoya kesinlikle like atmayı unutmayın.
Dur cama çıkacağım bak göreceğim.
Bir videoya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim arkadaşlar.
Saçımı tut.
Evet şöyle bir birliklerimize bakalım. Birlik eğitimimiz azmış ama. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, şöyle bir hemen köye bir saldıralım. Arkadaşlar Clash of e, sevenlerin çok olduğunu düşünüyorum. Ben de bu aralar atmayı düşünüyorum yeni videolar. Atayım dedim. Siz de seviyorsanız arkadaşlar videoya benim için yirmi like yeter arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız e, yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve bu video için e, yirmi like yeter benim için. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hesabımı idareten bir hesap. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Evet. Demek arkadaşlar oyunun sesi biraz çok ama onu ne yapabiliriz? Onu kısabiliriz kanka biraz oyunun sesini.
Mal mısın ya? Ne saçma sapan sorular soruyorsun?
Önceden oyunlar böyle arkadaşlar. Tamam. Abi şuraya etrafa mal mal koydular hiç sevmemişti ya. İnşallah köy yerine arkadaşlar kupa kasıyorum bu arada.
Saçma sapan ne iş yapıyorsun? Babana söyler misin gerizekalı?
Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar sesim iyi geliyordur inşallah sizlere arkadaşlar. Yeni mikrofon almaya düşünüyorum. Ona daha kaliteli videolar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Ne saçmalıyorsun mal mısın?
Devam edelim arkadaşlar. Şu an evet köyün yarısı bitti, müthiş, tamam. Şu an yenilsek bile gene kupa kazanacağız. Kupa kasıyorum arkadaşlar. yedi yüz kupadan neredeyse eksilerdeydik.
Yemin et.
Bayağı gene kupa kazandık.
Ama yalan söylüyorsun. Bir bok yapıyorsun çünkü.
Şu an az kaldı. Evet arkadaşlar şöyle bir e, like'lara çökerseniz çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu ara her gün video video gelmeyi atmaya düşünüyorum. İki hafta boyunca okullar tatil, on beş tatil geldi biliyorsunuz. Tabii işte biz de çok sevindik. on beş gün içinde her gün video atmaya düşünüyorum arkadaşlar. Her akşam video gelecek arkadaşlar sizler için.
Baba niye aradın?
Devam edelim. Köyün yarısını bitirdik arkadaşlar. Abi bizim barbar gitmiş ya. Yok aynen gitmiş bizim barbar.
Ne?
Savaşı bitirek en iyisi. Evet şöyle bakalım. yedi kupa aldık.
Aklın başına gelir herhalde.
yüzde doksan sekiz de bonus aldık. İyi bir karakterimiz sekiz yüz doksan yedi kadar sonra diye kanka buna.
Yok yok. Bu sefer farklı olmuş.
Biraz birlik eğitimine girek kanka, ne eğitek? Biraz dev eğitim.
Sen ben, sen ben normalde aramazsın çünkü Furkan.
Tamam şöyle şunlara da biraz basalım, ne gelirse eğitek.
Ulan ne zaman arıyor? Sadece buluşacağımız zaman Murat neredesin?
Evet arkadaşlar, bugün de video gelecek, yarın da video gelecek.
Şuradayım.
Kesinlikle kanalımı bıraktım sanmam.
Olabilir.
Yani bir ara video çok az geliyordu. Nedense böyle bir video yapmayı düşündüm arkadaşlar.
Hı?
Arkadaşlar lütfen kanalın böyle biraz yükseliş olmasını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlara çökmeyi unutmayın arkadaşlar.
Söyle hayır. Söyle.
Sizi çok seviyorum.
Çatlar ölürüm.
Şöyle bir e, hemen şunun birini basalım kankalar.
Ne
bin liraya basalım.
Mal olma.
Bunu bastık. Şöyle görüyorsunuz. Hesabımız gene idareten iyi.
Ama cep cebine koyayım.
Belde bir yanımız yedi level. Bu oyuna da şöyle bir ganimet arabasını toplayalım arkadaşlar. Tamam. Böyle videoda arkadaşlar e, yani bu videodan sık sık gelmesini istiyorsanız videoya yirmi like atarsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Salak mısın sen?